<laughs> Hayırdır Robocop? Evet, uzun zamandır video neyim falan çekmiyorduk. Bugün kızımla beraber memleketimize, emeğin başkentine, Zonguldak'a Maden Müzesi'ni gezmeye gidiyoruz.
Evet. Evet.
Yer altına gireceğiz. Oradaki işçilerin nasıl bir sıkıntıda yaşadıklarını, nasıl bir zorlukta kömür çıkardıklarını elimizden geldiğince çekmeye, tanıtmaya, sizlere de göstermeye çalışacağız.
Evet.
Kameraman kızım.
Ben yine.
Yine kızım, aynen.
<laughs>
Başta bir yüzün gözün görünsün bakayım şöyle ha. Çirkin karizmayla beraberiz. Bir kişi daha gelecek. Onu bekliyoruz.
Elemanı.
Motordan mesaja nasıl bakalım başkan ya? Ne haber?
Çevik kala attım galiba. Öyle bir şey. Gerek kalatmış olamaz.
Komutanım şu Opet var ya sağa dönünce.
Evet.
Orada bekleyelim de İbrahim abi de geliyormuş yolda.
Yakışır, olur.
Sen böyle basmazdın, sana ne oldu ya?
Arttı kadar ittiriyorsunuz böyle ya. <laughs> Ben önün adamı değilim ya. Geç öyle sen. Oradan mı geliyor, bizim motorlardan mı geliyor?
Benim motordan geliyor.
Ha? Eyvah. Hakikaten la.
Bir şey olmaz. Ya bu geçen Mengen'e giderken düştü. Tamam mı? Ben bunu yeni aldım.
He, bir de boyattın.
Hayır, içine de malzeme koydum ama o malzeme demek ki yanıyor. Normalde yanmaz bir malzeme.
O sıcaklıkta açamazsın abi.
Yıl yok, yıldız mı ne? Bu oturmuyor buraya. Var mı sende bir şey? Ay yavrum, takım malzemesine bak be. İçinde bir ben yokum.
Hadi oğlum.
Bunu çek.
Al abi. Çıkarttım diyecektim. Ben yapayım, dur bekle. O mu?
Görüyoruz.
He. Burada böyle malzemenin olması hayat kurtarıyor. Yarım yamalak bu malzeme. Yıllardır şu çantanın var ya yüz binden fazla kilometresi vardır.
Ama bak geldim, benim işime yaradı.
Hayat kurtarıyor işte. <laughs>
Dalları bastı kiraz. Gel bana biraz biraz. Nasıl gidiyor yolculuk? Yapıyor bu sporu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl gidiyor?
Vallahi şu an çok güzel gidiyor.
Geç kalmadık mı?
Evet.
sekiz dakika kaldı.
Maden Müzesi'ne girişten itibaren hemen sol tarafa. Bu arada müze kartı olanlar, müze kartı geçerli. Bilginiz olsun. Şu çok güzel bir anlatım olmuş. Madendeki adamın evindeki bıraktıkları. Kolay gelsin dayı.
Sana da kolay gelsin dayı. Taban yolu bu göçük var ya, aşağıda indiğimiz yer, maden yeri. Göçmesin diye işte ağaçlardan hep böyle böyle yapıyorlar. Tamam bak gördün mü, içine doğru ray. Bu şeyin, o gezdiğimiz yerlerin maketi. Aynen bak, uzun ayak kısa ayak dediği bunlarla ara ara şeyler kuruyorlar. Bak vagonlar falan. Aynen burası üstü.
Anlatıyor da bize ben hiçbir şey anlamadım.
Kızım bunlar eski zamanlarda kullanılan şeyler.
Aa.
Al geç, al geç, al geç, al geç. Al geç, hadi. Sığmaz.
O zaman şey.
Baretimizi takalım.
Tamam.
Evet.
Az önce burası tıklım tıklımdı.
Gel. Asansörle iniyoruz aşağı.
Ben merdiven falan bekliyordum.
Normalde Ordu'daki, hadi sen kendine acı yengeme niye buldun çıkar.
Termal var ya.
Tamam.
Gel kızım. Evet.
Ay taş güzel.
Ne o?
Taş. Taş aldım.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
Evet. Şu an yer altına girdik.
Bulunduğumuz ocakta bin sekiz yüz doksan yılında açıldı. Geçen, dağın altına giden bir ocaktır efendim.
Bunlar rak. Al sana kömür.
Bunu sen koyayım mı?
Yani madene girip de kömür görmedim demezsin. <laughs> Yani işçiliğe bakar mısın? Emeğe bakar mısın? Yılların emeği, işçiliği. Yani burası daha ocağın girişi. Sınav alanı diyor, bak gel. Görüyor musun? Şurada sınav alanı diyor.
Aa, evet, B doksan
İşte aynen buralar bir nevi de vatandaşın sınav yeri. Bak şimdi. Görüyor musun? Bunlarla böyle tutturuyorlar buraları. Bak şunlar depremlerde kullanılan şeyler. Işıklı bölgede daha iyi görebiliriz.
Karanlık olduğu için.
Evet, şu an karanlık olduğu için göremiyoruz. Bak görüyor musun? Karşıda tam kömür Elif.
Ay evet, çok güzel. Parıl parıl parlayan şeyler vardı. Işıklandırılmış şeyler. Oraya gidecek miyiz?
Bak bak görüyor musun bak.
Aa, merdivenden aşağı iniyoruz. Bunu ray indirim.
Aslında ön taraftan bak işte raylar. Kesinlikle buraya girerken başlık takmanız gerekiyor. Kafanızı vuruyorsunuz yoksa sürekli.
Ay, ay nasıl su dökülüyor?
Kayma buraları biraz kaygandır.
Yağmur yağdığı için mi böyle? Wow, çok büyük.
Anlattı da ön taraftan biz şey yapamadık. Kaçırdık olayı.
Bununla mı yiyeyim,
Masa üç Son nokta bulmuş.
Son nokta orası. İçeride şey var. Zemine iniyorsun ya, taş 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 taş.
Evet. Hı hı.
Kömüre geçiş.
Ha?
Devam ediyor efendim. Üzülmezler Dilaver bölgesi.
İlk açılan maden burası mı?
Hayır efendim, Armutçuk'ta efendim.
Hı.
Devamını orası alır. Bizde bugün şehrin altında üretim yoktur. Dağın altına gider beş bölgede efendim.
Burası kırk yedi metreymiş.
kırk yedi metre miymiş burası?
Ama normalde
En en derin yer
üç yüz metre geldik efendim, kırk yedi
üç yüz metreye kadar gidiyormuş.
ha.
metre.
Hı.
Tamam. En derin yer ne kadar demiştiniz hocam? Hangi ilçede?
altı yüz
elli,
Şu anda Kozlu efendim, altı yüz otuz.
altı yüz otuz metre.
altı yüz otuz metre derinlik. Kozlu. Hmm. Evet. Aşıkları da bir çekelim.
Yine dağ,
<laughs>
Madem özel yapıyoruz görüşürüz.
Aha.
Kokuyor. Ne alaka?
E kapatmışlar.
Böyle öyle.
Pisliğini git Avrupa'da yok işte bu.
Ay ne güzel kokuyor.
Hiç abi şu rezilliğe bak. Ben güzel.
Yanında poşet getiriyorsun. Ye iç, poşete doldur, götür at.
Aynen. Şu güzelim manzaranın ha, yazmışlar buraya. Kimisi terbiyesiz şey yazmış, kimisi normal bir şeyler yazmış. Yok abi biz biz adam olmayız ya. Elif çek bak şu karşıya. Aynen.
Nerede dedi? Kömür ocağı. Kömür ocağının bir, bir kolu Kilimli'de mi dedi o adam?
Aynen.
He.
Kapatıyor.
Ha. Girecek misiniz Fener abi?
Vallahi yol verince gaza geldim. Normalde gitmeyecek.
Oraya yürümeyelim ya. Şuraya yürüyelim. Çok güzel görünüyor.
Oraya gideceğiz. Gelsin Sefa abi de. Gence yoruldun mu? He? <laughs>
Bizi kaybetti. Anca geliyor.
Ya ben reklam etmeyin beni bak.
Bak. Bak her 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 turda Alp abi aynı şekilde kaybediyor.
Bence bence siz orada bence bak abi. Siz orada kalp işaretini görünce orada fotoğraf için durmadınız değil mi?
Araya bir tane Audi girdi.
<laughs>
Audi'yi ezmek istemedim. Yolu kaybettim.
He tamam.
Her seferinde aynı şey.
Tamam.
He. Şimdi Ömer, o deminki tünel şuraya mı çıkıyor Muharrem?
Bu arada şurası şu evet evet bu Varagel Tüneli'nin çıkışı burasıymış.
Aynen. Şu yukarıdaki az önceki tünelin e, girişi yukarıdaydı. Çıkışı burası ya da burası giriş yukarısı çıkış.
Burada da böyle bir tünel daha var.
İşte bizim insanımız biraz sıkıntılı olduğu için arabayla giriyorlarmış buraya. İçeride akşam atıyorum işte alkoldür, uygunsuz hareketlerdir vesaire.
Bu nereye gidiyor?
O yüzden burayı kapatmışlar.
Tünel.
Tünelin yukarıdan kapısını kapatmışlar.
Görün.
Yok her gecem sevdiğimi son bir olsun yakından göre.
Konser veriyoruz. Ücretsiz.
Ey gidi be. Buralarda az bir şarkı söylemişliğim var be.
Ay çok güzel yankılanıyor.
Biz otururduk. Burası da acayip ceyran yapardı biliyor musun? Burada da ses güzel çıkıyor diye bizi şuraya oturttururdu. Kendisi de şuraya otururdu. Afiyet olsun abi. Burada şarkı söylerdik hep beraber. Güzel ses çalardı da. Vay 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 vay. Örnek alınacak aile ya.
Burası Aşıklar Şehri Zonguldak mı yoksa?
Tabii. Aşklar şehri Zonguldak. Bu Zonguldak'ın insanı aşkların nasıl olmasını istermiş biliyor musun abi?
Nasıl? Ölümsüz.
Yolları gibi.
Yolları gibi.
Tabii buranın yollarında tamir hiç bitmez abi.
Eyvah eyvah.
O yüzden bizim aşkımız da bu Zonguldak'ın yolları gibi olsun isterler.
Şu ileride dört minareli cami var. Karşıdan ışık vurduğu için ancak.
Bak bak ne yiyoruz bak.
Evet, şu an dünyada eşi benzeri olmayan emeğin başkenti Zonguldak Kozlu'dayız. Gözleme yemeye geldik. G S'imiz yok ama gözleme yemeye geldik yani.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bu gözlemeyi de başka hiçbir yerde bulamazlar yani.
Aynen, bu gözleme de organik teyzemin gözlemesi. Diğer G S'çilerin yediğine benzemez.
Benzemez benzemez.